Şöyleciğim açalım. Hop hop ve hop. <laughs> Ha, hoş geldin oyun dünyası. <laughs> Merhabalar abi. Benim açıldı. Bana bir daha davet atabilir misiniz?
Atayım.
Evet, bekliyorum. Tuttuğumuzu yiyecekler. Acımayacak.
Şöyle kot şort giyeyim de daha iyi. <chuckles>
<laughs> Yesinler.
<laughs> Isırsınlar rahat rahat.
Bacaklarım ısıtsınlar.
Aa, ben webcam'ı açmamışım. Şimdi fark ettim. Bir dakika bir dakika. Hop.
Giriyoruz bakalım.
Hamle bu da.
Hadi bismillah.
Hoş geldiniz gençler tekrardan.
Sunucuyu başkası açınca daha çabuk şey yapıyormuş.
Yo, ben bekliyorum hala.
<laughs> Öyle miymiş ya?
<chuckles> Bir daha bundan sonra kurulmuş sunucuya gelirim falan.
<laughs>
Kimse beni. Nereye gidiyorsun oğlum?
Kahve bir acıymış ya.
Hı?
Nescafe Allah Allah.
Anlamadım.
Yok, Nescafe yaptım da ikisi bir ara. Çok acıymış. Benim halen gelecek bekliyorum. <laughs> Açılsın. Açıldı dursun.
Şunu kontrol edeyim yayınımızı.
İşte çantalı bir zombi lazım. Evet. Nerede o şanslı insan? İnsan mı?
Eyvah.
Girdin mi Gamze?
Giriyor. Başlamak için tıkla diyorum.
Daha benim açılıyor. Daha oyun geliyor yazıyor. <laughs>
Scarlett'im hazır. Ay daha girer girmez.
Zombi mi saldırdı?
Anam nereye de doğdum? Ay nasıl koşuyorlar? Ay hoş.
Hızlı mı? Karakter şeyler, zombiler şu an.
Evet.
Şu an işte bilmiyorum ki.
Hı. Ben gördüm hızlılar.
Tam bir Survivor action yaşayacağız. Ben de halen geliyor yazıyor. Bekliyorum, daha açmadı benimkini.
Bir kötü haberim var. Haritalar bozulmuş. Ev var gözüken yerde gözükmüyor ev.
Ya yine mi?
Bak bozulmalar var.
Bozulmuş mu?
Şey harita ekledik ondan oluyor işte.
Hmm.
Oo, biz ne kadar uzakmışız. Şu an benim haritada bir sıkıntı yok ama.
Hadi ya ben de gidiyorum gidiyorum. Mesela sarı ev var burada gözüküyor. Hiçbir şey yok.
Büyük ihtimal şeyden ya, o yine şey yaptı.
Allah Allah.
Kaydı haritalar.
Bakayım Utku'yu görebiliyor muyuz? Aa bayağı var.
Ben yanlış yer mi dedim sana acaba ya?
Riverside
Bir saat yine Maldraka falan gitmiş. <laughs>
bayağı var.
Daha benim açılmadı. Bekliyorum.
Yok mu bir ev? Yok mu?
Burada ekibi
Yandaki kuru kafayı kapattım. Kuru kafa belirmişti. Ne anlama geliyor bilmiyorum ama.
abi açılsa.
Yandaki kuru kafa
Ne demekmiş yazmıyor.
bilemedim. Bir şey de yazmıyor. Vitamin içilir.
<gasps> Aman ya Rabbi.
<laughs>
Ne buldun kız?
Yok biz burada gruplar varmış. Hepsi peşime taktım getiriyor.
<laughs> Aha, tabanca buldum. Oo, mermi kutusu buldum.
Çok şanslısın. Ben sadece çimen buluyorum.
Bana bir daha istek atabilir misiniz? Acaba bagam geldi. Oyuna geliyor yazdı, öyle kaldım ben.
Hmm. Sen bana da katılabilirsin aslında.
Bir daha iptal ettim.
Attım ama.
Bir daha kabul ettim. Steam ile bağlanıyor. Oyuna geliyor. Bekliyorum.
B sunucuyu almıyormuş bu sefer. <laughs> Kış kış.
Ay ne oldu öyle? Çok mikrofona yanaşıldı herhalde. <laughs> Namuç.
Gameworks'i pak şey yemiş. Ne abi?
Bir zombi dövsem mi acaba? Ay yok yok dövmeyeyim. Ötekiler peşinden geliyormuş.
Böyle oyunları çok seviyorum. <laughs> Oyun dünyası abi mi? Bir açılsa totomuzu yiyorlar. <laughs>
Pek sevemeyeceksin falan diyorum.
Artık o sevdiğim bacaktan yerinde yok. <laughs> Bizim internette bir sıkıntı var, anlamış değilim. Acaba internetten dolayı mı çok yavaşladı?
Bulunduğum yerde hiç ev yok. Help me.
En son oynadığımızda şeydi ya. <laughs> Çok dehşeti vahşetti ortalık. Mermiler bitiyor. Mermi yapımını falan bir öğrenememiştik. Mermiyi nasıl yapacağımızı.
Bir de o detaylar var ya.
Hı hı. Mühimmat nasıl yapılacak? Yani biz mühimmatı öyle her yerden topladık. Hatta neydi? Askeri lojmana gittik biz. Askeri lojmandan toplamıştık. Orada bayağı loot doluydu her yer cephanelik.
Aslında ölsem daha iyi olacak gibi. Çok ben de
Ben nerede doğdum acaba ya? Ben görebilir miyim ki onu?
Girmek de çok yavaş şu an ya. Hmm. Kaç dakikada girdi Gamze seninki sunucuya?
hemen girdi. Ama şu an 10 dakikadır koşuyorum.
Hemen girdi.
Bir tane bile ev yok. Riverside bir de şey yani olan bir haritada da oldu. Ben öleyim ya. Dur öleyim de tekrar canlansın.
Yok ben şey yapamıyorum ya. Oyuna katıl.
Peki arkadaşlarında falan gözükmüyor mu oyunda falan diye?
Oyunda gözüküyor. Üstünüze tıklıyorum ama yine sokmadı. <laughs> Bak oyuna katıl tıklıyorum. Ana şeyi atıyor beni. Ana ekranıma.
Hmm.
Bana bir daha davet at. Gamze sen atabiliyor musun?
Hayır. Şu an atamıyorum. Ölmekle meşgulüm.
Aslında ben izin verdim de.
Bakayım, oyuncular diyeyim. Aa, sen yoksun.
İşte <laughs> onu diyorum. Şu an gelmiyorum.
İzin verili aslında ama. Davet ettim tekrardan.
Bak oyuna katıl tıkladım. Steam ile bağlanıyor. Oyuna geliyor yazıyor. Oyuna geliyor da kalıyorum ben. Ondan sonra gelmiyor böyle 10 dakika bekledim. <laughs> Olmadı.
Adidas şeyi buldum. <laughs>
Utku, sen şu an normal oynayabiliyor musun?
Şu an evet, evlerin içinde geziniyorum şu an ama.
Ben de şu an şey oldu. Çıkmak zorundayım oyundan. Ölünce tekrar canlandırtmadı sunucuda.
Karakteri yeniden oluşturmuyor mu?
Oluşturdum. Şey kaldı öyle ekran.
Benim girmiyor oyuna.
Allah Allah.
Ben öyle kalıyorum. Şu an iptal edip tekrar tıklayacağım. Tekrar atacağım ama yine girmiyor oyuna.
Bir şey oyunu açıp kapadın mı?
Oyunu sıfırdan açtım.
Şimdi şöyle yapalım. Bir saniye ben de çıkayım.
Bir dakika çıktım. Bak sıfırdan açıyorum oyunu.
Dur ben seni yayına... Sen hepsini indirdiğine emin misin acaba? Belki ondan alakalı olabilir mi? İndirmeye çalışıyor uzun süre.
Bak şimdi geldim. Aktiviteye geldim. Adı neydi?
Orada hepsine abonesin.
Hı?
Evet.
Bak mesela geldim. Şunlarda hangi bir şey tıklamıyorum. Normal.
Yo, aynen dümdüz giriyorsun.
Hı hı.
Şey yapayım ya. Bir saniye. Bu sefer şifre mifre koymayayım.
Geldim tekrar ana menüdeyim. <laughs> Oyun dünyası bekleteceğiz seni birazcık.
<laughs> Çocuk bu oyunu nasıl seviyorum dedi ve böyle ana menüde kaldı. <laughs>
Giremiyoruz ha. Şey Gamze neredeydi kitap okuma şeyi?
Bir dakika.
Şey uzun sürecek.
Speed en altta, ayarların en altında speed reading diye bir şey vardı.
<laughs> Başka zombi videolar gelse iyi olur. <laughs> İşte şu an bekliyoruz.
Ama hangi ayarların başındaydı acaba?
Şey oyun olarak şey var. Oyun dünyası. Farklı oyunlar var. İşte The Walking Dead falan çıkmış onun oyunu. Hatta şey var. Hikaye temalısı var da onu Türkçe yapamadım. Onu Türkçe yapsam o olur aslında. Sarıyordu oyunu. Steam'den aldıydım. Ucuza aldım ama şey değil. 1500 yok 1500 TL değil. O bende ücretsiz bir şekilde aldım ben onu. <laughs> Aldım da işte Türkçe yapamadım. Türkçe yaparsam daha iyi olacak. Çünkü İngilizceden anlamıyorum. <laughs> İpuçlar ve ipuçlarını bulmak falan çok zor, uzun sürüyor ya. <laughs> Ben de bulmaya çalışınca.
Şey diyeceğim. Modlar kısmında modların açık olup olmamasına bakıyor musunuz?
<laughs> Zaten bende açık olması yeterli oluyor. Siz de indirdiniz ya.
Evet. Acaba ondan mı dedim?
Bir daha başlatıyorum ben şimdi.
Hızlı okumayı buldun mu Utku?
Mod
Bulamadım da gittiğine girdim.
ben modlarda bende kapalı yazıyor. Açayım mı ben de? Bir sürü mod var ama.
Neyse o kalsın azıcık.
Yo açık. Utku'nun indikte açık ama.
İşte onlar açık oluyor.
Açıktır ya işte.
Yo bir tane açık pardon.
Yok zaten girince aktif olacak. Belki de önceden kullandıkların onlar.
Olabilir. Tekrardan açtınız mı? Harita tamam mı?
Şu an açılıyor tekrardan.
Tamam. Survive Tonight.
Atacağım şimdi davet.
O da çok iyi. Survive Tonight. Bakayım ona.
Days diye bir oyun vardı. Days. Ama biraz şey gibi.
Daisy. Hı hı. Ama şu an pahalı.
Hem pahalı hem de biraz zor geldi bana. Neden bilmiyorum.
Survive Tonight.
Zaten şey derler bu Daisy için. Daisy de aslında başka bir oyundan devşirme bir oyun.
Hı hı,
Yani sanırsam Arma'dan devşirme bir oyundu Daisy. Böyle hayatta kalma aynı Project Zomboid gibi kendin yapıyorsun her şeyi.
hı hı.
Ama 3 boyutlu tabii.
Evet.
Aynı Rust gibi kafası.
Hı hı.
Ama detay olarak Project Zomboid gibi.
Abi bir dakika şey oyun dünyası şey dedi. Survivor Tonight. Ona bakıyorum da o da şeye benziyor. Güzel bir oyuna benziyor.
Neredeymiş? Steam'de mi?
Hı hı. Şey YouTube'dan bakıyorum da şu an.
Şu an ben girdim. Siz bir çok oyuncuda tıklayın bakayım menüde. Ne çıkacak? Benim şeyim çıkacak mı?
Çok oyuncuya tıkladık. İtel sunucuda boş sunucu
Burada benim arkadaş attı bir şey var mı arkadaşlara dair?
yok maalesef. Bir daha davet atabilir misin? Bakayım olacak mı bu sefer?
Atayım.
Belki bir şeyde bir sıkıntı vardır.
Tamam.
Survivor Tonight de güzelmiş bu arada.
Gamze geldi demin ama o da şey dedi işte haritada.
Evet, harita yani hiç yoktu ev.
Oyun oyna.
Bir de bilinen bir haritada doğdum. Riverside yani oyunun haritası sonuçta.
Evet evet.
Güzele benziyor bu arada. Oyun dünyası oyun.
Yine dondu oyunum ya <laughs> Allah'ım. Niye böyle yapıyorsun?
Çok mu fazla şey yükledik ya?
Hiç zannetmem. Biz daha çok yüklediğimiz günleri biliyoruz. <laughs>
<laughs>
Biz neler neler yüklüyorduk var ya.
Evet ya. Heh, açıldı bir dakika. Yine Riverside'da doğacağım.
Sen oyuna geliyor da mı kalıp da durdu şey yaptı. Şimdi oyun yükleniyor da ben de yine yazıda kaldım mı?
Rosewood'da doğmuş olabilir misin Utku? Nerede doğdun?
Rosewood da olabilir.
Şu an seçtin mi?
Harita çok büyük harita ya. Ben ortalarına doğru ama böyle şey konteynere benzer evler var böyle.
Ben giremeyeceğim galiba.
Oldu mu sende? Giremiyor mu yine?
Giremiyorum.
Hmm. Neyse o zaman.
Yok ben giremiyorum ya.
Ne diyor uyarı sende?
Hiç bu uyarı yok. Bak yayından bakabilir misin mi?
Görüyorum oyuna giriliyor diyor.
Evet ben böyle kalıyorum işte 10-15 dakika bekledim açılmadı.
Tam böyle demesi normal de 10-15 dakika normal değil.
Bu kaç? Beşinci deneyişimiz. <laughs>
Bir deneyeceğim. Çıktım az. Bir de ben istek atayım bakayım. Gerçi benim de 10 saatten önce açılıyor.
Acaba Hüseyin mi kurdursak Hüseyin'e şimdi? Sen yapsın orada hep beraber ayarı.
Uzun sürebilir. Alt F4 çekmek zorunda bıraktı beni oyun.
İptal et iptal et Hüseyin.
Şimdi ben açarsam sunucuyu ben yokken oynayamazsınız. Öyle bir şey.
Hmm, bu da dert değil ya.
Gamze sen dene.
Ya Gamze de olabilir gerçi ama
Tamam.
Bizde ne modlar vardı anam anam. <laughs> Pitbull mu? Pitbull Special. <laughs> Şu kamyonlar falan çok kullanmıştık. Polis motosikleti falan sonradan eklediğimiz şeylerdi. Şu ağaçta eklemiştik.
Şu oyunu bir geliştirseler keşke.
bir tane mesela mod şu an kırmızı gösteriyor bende.
Hmm. Evet, o kırmızılar o şey yapmıyor oluyor.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor oluyor.
Hmm,
Silsen de olur gibi oluyor.
o zaman onu bir kaldıralım bakalım.
Gözüm yanmaya başladı. Temmuz
Nasıl?
yemek yapılıyor ya, oradan şey geliyor, soğan şeysi kokusu da hemen burama kadar geldi.
Hmm. Ben de.
Gözüm yanmaya başladı. <laughs> Hmm.
Bugün ayın kaçıydı? 20'siydi değil mi?
Hı hı.
Şöyle 20. Şimdi modları siz Steam atölyesinden mi yüklediniz, modlardan mı?
Ben bir şeyden yüklemedim.
Şimdi Steam atölyesinden ekleyince zaten modlara da aktarılıyor diye biliyorum.
Evet.
Yayını durdurayım, oyun dünyası hallederim, ondan sonra tekrar açayım.
Tamam. Ben şimdi şöyle.